Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir her biriniz. Bu akşam sizler için mini minnoş deste seçmeli bir açılım yapacağım. Aklınızdaki kişiler sizinle ilgili en çok neyden pişmanlık duyuyorlar? Yani seninle ilgili pişmanlıkları neler? Bunları göreceğiz sevgili dostlarım. Şunu bir tık daha aşağı indirsem, evet. Daha mı güzel? Kesinlikle. Titreme. Kamera titreme. Tamamdır. Şöyle bakayım. Aynen. Arkadaşlarım hemen desteleri oluşturuyorum. Şu tripod oynayıp duruyor. Konsantremi bozdu bir saniye. Yes. Evet. Bunu böyle ayarlamadan çünkü <laughs> başlayamayacağım. Evet arkadaşlarım, destelerimi seçtim zaten önceden. Before Tarot, Yüzüklerin Efendisi ve Emma'nın günlüğünden alacağım. Hemen objelerimi de göstereyim. Bunları daha önce de zaten kullanmıştım biliyorsunuz. Şöyle bir altın yıldızımız var. Altın rengi deniz yıldızı ve gümüş rengi bir deniz yıldızım var. Arkadaşlarım başlamadan hemen tabii ki duyurularımı da yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Bunun için randevu oluşturmak isterseniz açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan bana mesaj atarsanız ulaşabilirsiniz. Randevu oluştururuz. Peki. Şimdi güzel enerjilerimi de kartıma vereyim. Kolektifin hayrına en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum dostlarım. Niyete dahil olmak için abone olursanız ve beğeni de yaparsanız çok sevinirim. Beğenirseniz tabii ki. Burada ama e, her zaman belirtiyorum, kolektif bakımlar deste seçmeli bile olsa sonuçta kolektifin enerjisini yansıtıyor. Alacağınız mesajlar bakımın içerisinden bazıları nokta atışı gidecektir. Bazıları da kolektifteki diğer kişilerle de uyumlu olabilir. Bunu da göz ardı etmeyin. Şimdi en çok nelerden pişman? Haydi bakalım. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili en büyük pişmanlıkları neler olmuş arkadaşlarım, soralım.
Buna şuradan mı alsam, burada? Şuradan alayım hadi. Elim ona gitti ilk. İki tane de konuşturma kartı çekmek istiyorum. Sonra hemen yorumlamaya başlayacağım arkadaşlar. Şu altın yıldızdan başlamayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Şifa olsun şimdiden. Gümüş yıldızı kenara alıyorum arkadaşlar. Altın yıldızdan başlıyorum. Birinci destem. En büyük pişmanlıkları neler? Birinci deste. Bu insan sizinle ilgili pişmanlıkları zaten çok net bir şekilde şunu söyledi. Ben sana karşı bazı konularda çok çıkarcı davrandım. Yani kendimi düşündüm. Sadece kendi isteklerim, arzularım ya da bana e, fayda sağlayacak durumlar neyse bunlara odaklandım. Ve bu noktada aramızdaki durumun bir değişim, dönüşüm geçirmesi belki gerekiyordu. Bu birbirimize yakınlaşmak da olsa, uzaklaşmak da olsa bu kararı beraber vermemiz gerekirdi. Seninle ilgili pişmanlıklarım bu. Birincisi diyor. Kendi çıkarına göre davranmış, bencil davranmış olması bu insanın en büyük pişmanlığı. Diğer taraftan e, bu kişi sizi özlüyor. Yani size karşı bir özlemi var ve geçmişte paylaştıklarınızı tekrar paylaşamıyor olmak veya paylaşamayacak olmak da onu üzüyor ve bu noktada geriye dönememek de onun pişmanlıklarından biri. Arkadaşlarım, bu insan sizi bakın e, hikayelerinize göre alın. İşte dediğim buydu, yani kolektif bir bakım. Bu insan sizi kıskanmış ve kıskandığı için çok öfkeli davranmış olabilir. Bu yüzden de gereksiz bir e, belki de Kaos yarattı, gereksiz bir şekilde aranızda böyle fırtınalar oluştu. Bunlardan dolayı pişman. Ama eğer e, burada yaşadığınız şey tam tersi sizde yarattığı kıskançlıksa, bununla ilgili de e, çok da adil dövüşmedim. Yani üçüncü kişileri aramıza soktum, seni kıskandırdım ve bu yüzden de üzülüyorum diyor. Burada lütfen dediğim gibi hikayelerinize göre alın. Bu kıskançlık, e, konuşamadım. Bu kıskançlık meselesi kimin tarafındansa bu insan bu konuda üzgün olduğunu, gereksiz öfkelerin açığa çıkmasına sebep olduğunu düşünüyor. Bu insan sizi yalnız bıraktığını düşünüyor. E, ya da bazı konularda tekrar söylüyorum, hani demişti ya, karar verirken bir şeyleri değiştirip dönüştürürken beraber hareket edebilirdik diye. Ama o kendi alanına çekilip her şeyi kendi başına çözmeye çalışmış dostlarım ve bu noktada da sanki e, ondan almanız gereken iletişimi alamamış. Ve şunu da söylüyor, bu insan sizin sevginizi, ilginizi hala hisseden birisi e, ve bu ilgiyi, bu sevgiyi tekrar yakalamayı da çok istiyor ama e, burada bazı şeylerin eskisi gibi olmayacağını da düşünüyor ve bununla ilgili de pişmanlıkları var. Yani evet, senin bana hala bir şefkat duyduğunu görüyorum ya da bir şekilde onu hissediyorum ama e, ne olursa olsun yaşayacaklarımız işte benim o geçmişe duyduğum özlem gibi tekrar canlanmayacaktır, eskisi gibi olmayacaktır duygusu da var bu kişide. Eğer ailesiyle ilgili <coughs> sevgili dostlarım, ailesiyle ilgili bu kişi büyük sıkıntılar e, size yarattıysa, yani örnek veriyorum bu kişi evli ve e, sırf ailesini korumak, işte daha doğrusu kurulu düzenini devam ettirmek adına bir şeylerden kaçtıysa, bu noktada yine sizinle iletişim kurmadığı, arada bir kıskançlık doğmasın diye sizden kaçtığı e, her mesele için yine pişmanlık duyuyor. Ama dediğim gibi bu insanın bakın en büyük pişmanlığı bencil davranması ve geçmişi hatırladığı zaman geçmişte yaşadıklarınızı özlem duyması ve onları tekrar yaşayamayacağını bildiği için şu an pişman olması olarak görünüyor. Sarı yıldız, pişmanlıklar böyle birinci deste aldık, kabul ettik. İnşallah bu pişmanlıkların üzerine bu kişi doğru adımlarla her şeyi iyileştirmeye çalışır diyoruz. Birinci deste. Beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. Şimdi ikinci desteğe gelelim.
Arkadaşlar biraz üşütmüşüm, böyle sesim çatlıyor. Ara ara. Kusura bakmayın. Ne yapıyor bu insan? Nelerden pişman oluyor bakalım. Arkadaşlarım, bu insanın en büyük pişmanlığı korkak davranmış olması. Yapamadım diyor, korkak davrandım. Seninle bir araya gelebilirdim. Güzel duygular, güzel e, belki de maceralar yaşanabilirdi ya da e, aranızdaki ilişki belki de daha üst seviyeye taşınabilirdi. Yani burada eğer maddesel dünyada bir tamamlanma yaşanmak istendiyse özellikle sizin tarafınızdan, bu insan bazı şeylere cesaret edemediği için sanki şu an pişmanlık yaşıyor. Olurdu diyor, biz anlaşırdık, biz uyuşurduk, bir şekilde e, bir birlik, bütünlük yaratırdık, bir araya gelirdik düşüncesine sahip. Ancak kendisinin cesaret edemediği durumlar, korkaklığı yüzünden bu insan aranızda bir yakınlık kurulamadığı ya da var olan ilişkinizin bir üst seviyeye taşınamadığını söylüyor. Tamamen diyor, ben yapamadım, bazı konularda egoma yenik düştüm, bazı konularda işte e, maddiyat ya da işte e, içinde bulunduğum şartlar beni esir aldı. Ama nihayetinde kendi gücümü yeterli kullanmadığım için seninle bir araya gelemedim diyor. Bu insan aranızda bir bitiş yaşandıysa e, sizi çok fedakar, hassas, e, belki de böyle çok e, iki taraf içinde mücadele eden biri olarak yorumluyor ve ben bu kadar beni güzel seven, beni destekleyen bir insanı kaybettim diye de arkadaşlarım bu insan pişman. Ama eğer aranızda bir bitiş yoksa, yani bir şekilde hala iletişiminiz veya ilişkiniz devam ediyorsa da e, burada belki de güveninizi kaybettiği için, çünkü ne demişti? Cesaret edemediğim şeyler var, korkaklığım için kendime kızdım demişti. Burada e, özellikle sizin güveninizi kaybettiği için, belki eskisi gibi ona şefkat göstermek istemediğiniz için bunlarla ilgili de kendisinin pişmanlıkları var. Size kendisini yanlış ifade ettiği durumlar varsa, yani aslında iki tarafı da düşünerek ben hareket etmiştim.
Ancak burada sanki yalancıymışım veya strateji yapıyormuşum gibi konu algılandı. Halbuki ben sana hiçbir şekilde e, duygularına ihanet etmek istemedim ya da sana senden bir şeyler saklamak istemedim diyen birisi var. Ancak e, burada yapmak istediği şeyle belki de ortaya koyduğu durum çok farklı olmuş. Bu da tamamen yine korkularından kaynaklanıyor. Bu kişi yine bunlarla ilgili de kendini oldukça pişman hissediyor. Ama arkadaşlarım bu insanın en büyük pişmanlığı şu. Yani sizinle bir araya gelmek istediği bir şey var. Yani ya dediğim gibi yaşanmamışlıklar var ve o yaşanmamışlıklar için pişman ya da e, ilişkiyle ilgili biraz cesaret gösterse belki e, bir tamamlanma yaşayabilir misiniz? Ancak bunu e, şartlardan, kendisine olan güvensizliğinden, her şeyden olabilir. E, bu tarz sebeplerden dolayı korktuğu için yapamamış, adımlar atamamış ve bu noktada da kaçırdığı fırsatlar için sizinle ilgili pişmanlık duyduğunu söylüyor. İlk destedekiyle benzer özellik de şu, e, kendi kendisine attığı adımlar var. Yani e, sizinle belki irtibat kurmadan, sizinle ortak bir yol izlemeden, işte ilişkiyle ilgili kendisi bir yol izlemeye çalışarak belki de hareket etti ya da etmedi, e, tamamen işte korkarak konudan uzaklaştı. Bununla ilgili de dostlarım pişmanlıkları var bu kişinin. Evet, ikinci deste Gümüş Deniz Yıldızı, bu kişinin pişmanlıkları da bu şekilde geldi. Aldık, kabul ettik arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum beğenileriniz için. Böyle hatırlatıyorum arkadaşlarım. Ee, hani böyle ikide bir de söyleniyor biliyorum, pek çok tarot yorumcusu. Beğeni yapmayı unutmayın, beğeni yapmayı unutmayın. Belki bazılarına hani itici gelebiliyor ama burada e, bunun sebebi yorumlar dinlenirken, iki destede dinlenirken insanlar konsantre oluyor. Hani konsantre oldum dinliyorum noktasında beğeni yapmayı unutabiliyorlar. O yüzden e, ara ara hatırlatıyoruz. Yoksa sevgili dostlarım zaten dinledikleri zaman e, beğendiklerini ya da uyumlandıklarını yorumlara da yazıyorlar. Bunları zaten biliyorum. Ama dediğim gibi özellikle unutulmasın diye ben tekrar belirtiyorum. Şifa olsun arkadaşlarım. Bu pişmanlıkları aklınızdaki kişilerin inşallah size olumlu enerjilerle döner. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum.